Merhaba değerli izleyiciler, bir Forward TV programında gazete manşetleriyle yine sizlerle birlikteyiz. Gazetelere, günün manşetlerine bakacağız. Gün Boyu gazetesiyle başlıyoruz. Elektronik sektöründe en çok dış satım Birleşik Krallık'ta başlığı yer alıyor Gün Boyu gazetesinin manşetinde. Elektrik elektronik sektörünün Ocak ayı ihracatı 2021'in aynı dönemine kıyasla %9.9 artarak 1 milyar dolara yaklaştı. En fazla dış satım yapılan ülkeler Birleşik Krallık, Almanya ve Fransa oldu başlığı yer alıyor. Yine dikkat çeken haberlerden birisi hemen yan tarafta yer alıyor. Ülkemizin içinde terör örgütleri can çekişiyor haberi var. Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanı Yanık bu Yanık'ın ifadelerine yer verilmiş. Ülkemiz içinde terör örgütleri artık can çekişiyor ifadesi yer alıyor bugünkü Gün Boyu gazetesinde değerli izleyenler. Yine Gün Boyu gazetesinin ardından sırayı Akşam gazetesi alıyor. Akşam gazetesinin başlığı Heimlich manevrası kurtardı manşeti var. Nefes borusuna ekmek parçası kaçan kız çocuğu için çaresizce çırpınan annenin imdadına mağaza çalışanı Nurgül Aslan yetişti. İstanbul Beykoz'da sokakta kucağında çocuğuyla çığlıklar atan anneyi gören Nurgül Aslan dışarı çıkarak çocuğu anneden aldı. Nefes almadığını görünce Heimlich manevrası uyguladı. Arslan, ben de bir anneyim, nasıl mağazadan çıktım bilmiyorum. Anne de şoktaydı, çocuğu vermedi, zorla alıp sırtına vurdum. Çıkmayınca karnına basınç uyguladım, o zaman çıktı denilmiş haberi yer alıyor Akşam gazetesinde. Akşam gazetesinin ardından Anayurt gazetesinin manşeti Türkiye'nin uzun soluklu bir hedefe ihtiyacı var şeklinde. Deva lideri Babacan gasp edilmiş tüm özgürlükleri iade edeceklerini söyledi ve Türkiye'nin uzun soluklu bir hedefe ihtiyaç duyduğunu kaydederek Birliği üyeliği için çalışacaklarını belirtmiş. Avrupa Birliği üyeliği vurgusu yapmış Babacan. Aydınlık gazetesi Büyük Avrasya Ortaklığı'nı manşetine taşımış Çin ve Rusya arasında. Bir Gün gazetesi bu pahalılık can yakıyor manşetiyle çıkmış. Ekonomi batakta, pazar tezgahlarındaki etiketlere yarım kilo fiyatı yazılıyor. Ürünler taneyle satılırken zamlara tepki çığ gibi büyüyor haberiyle yer almış Bir Gün gazetesi. Karanlığı getirdiler başlığı var. Isparta'yı 4 gün karanlığa mahkum eden kesintinin arkasında iktidarın kalite getireceğini iddia ettiği özelleştirme yatıyor haberi yer alıyor Isparta'daki kesintilerle ilgili. Yangın bütçesinde tasarrufa gitmişler haberi var yine Bir Gün gazetesinde. Orman yangınlarının geçen yıl birçok kenti etkisi altına almasına ve binlerce hektarlık alanı küle çevirmesine rağmen iktidar yaşananlardan ders almıyor başlığıyla haber yer almış.
Cumhuriyet Gazetesi yoksullukta sınır aşıldı başlığıyla çıkmış. Yine ekonomik bir haber manşete taşınmış bu gazetede de enflasyona engel olamayan AKP iktidarının ekonomi yönetimi öğretmenden memura, hemşireden mühendise, doktordan özel sektörde örgütsüz çalışana kadar tüm kesimlerin maaşlarını açlık ve yoksulluk sınırının altında bıraktığı başlığı yer alıyor. Beceriksizlikte dördüncü gün başlığıyla yine Isparta'daki elektrik kesintisinin kareleri yer almış yine Cumhuriyet Gazetesi'nde yıl 2022 başlığıyla. Kamu eliyle yok edilecek başlığı var. Profesör Doktor Derin Orhon, İstanbul'un su havzalarının koruma altında olmasına karşın Kanal İstanbul projesinin bu mevzuatı görmezden geldiğini söyledi demiş. Cumhuriyet Gazetesi'nin ardından Erdoğan için dua yağmuru başlığıyla çıkmış. Doğru Haber gazetesinin manşeti önlemler yetersiz uyuşturuyorlar başlığına yer vermiş. Uyuşturucu kullanımı ve satışı noktasında devletin aldığı önlemleri yetersiz bulduklarını belirten Hüdapar Genel Başkan Yardımcısı Şeyhmus Tanrıkulu, eğer bir genç uyuşturucuya bulaşmışsa bunda ailenin, devletin ve toplumun ihmalkarlığı vardır. İslam'a düşmanlık yapan zihniyetin istediği gençlik, dini, örfi ve kültürel değerlerden uzak, uyuşturucu ve fuhşa müptela olan bir gençliktir. Bu zihniyete karşı mücadele etmemiz gerekiyor. Bu yüzden özellikle de eğitimde etkin tedbirlerin alınması lazım ifadeleri kullanılmış Doğru Haber'in manşetinde. 9 sütun ile devam edeceğiz. Evet, 9 Sütun gazetesinin 7 Şubat 2022 Pazartesi tarihli manşetinde korkmalıyız manşeti yer alıyor 9 Sütun'da. Profesör Doktor Doğan Yaşar, Tonga'daki yanardağın patlamasıyla küresel soğuma ve kuraklık tehlikesinin ortaya çıktığını söyledi. Küresel soğumadan korkmalıyız ifadesine yer verildi 9 Sütun'da sevgili izleyenler. Dünya Gazetesi'nde enerjide rüzgar hızlandı, güneş arkadan geliyor başlıklı manşet var. Türkiye'nin yenilenebilir enerji yatırımlarını hız verdiği son 8 yılda toplam kurulu güç %40 artarken rüzgarda 8. güneşte %95 kat büyüme. Rüzgarda 8, güneşte %95. İstiklal Gazetesi elektrik isyanı ile çıkmış. Elektriğe gelen fahiş zamların ardından isyan eden esnaflar gelen elektrik faturası tutarını dükkanların camına asarak tepki gösteriyor haberine yer verilmiş. İstiklal Gazetesi'nde Çiller parti mi kuruyor başlığı var.
İYİ Parti Genel Başkan Yardımcısı Koray Aydın, eski Başbakan Tansu Çiller'in İYİ Parti'nin oylarını kırmak üzere Cumhurbaşkanı Erdoğan tarafından görevlendirildiğini ileri sürdü. İddialara ilişkin açıklamada bulunan Çiller'in avukatı Dilek Özaşık, bazı medya organlarında Profesör Doktor Tansu Çiller'in bir takım amaçlara hizmet etmek için gizli bir gündemle siyasi parti kuracağına dair yaratılmak istenilen algının gerçekle hiçbir ilgisi yoktur ifadelerini kullandı. Hürriyet gazetesi yalancı katile çifte indirim başlıklı manşetle çıkmış. Eşini öldürüp intihar etti yalanını söyleyen Mustafa Yüksel'in cezasında mahkeme iki kere indirim yaparak skandal bir karara imza attı. Mustafa Yüksel cinayet karşılığında sadece 16 yıl 8 ay hapis cezası aldı denilmiş. Karar gazetesi nüfus alarmı başlığıyla çıkmış manşeti. TÜİK verileri hep en büyük güç olarak görülen genç Türkiye tablosunun hızla değiştiğini, nüfusun yaşlandığını gösterdi. 0-14 yaş grubundakilerin sayısı da son 2 yılda geriye gitti. Nüfustaki 1 milyonluk artışa en büyük katkının yabancılardan gelmesi de dikkat çekti. Türkiye'yi ithal nüfusun ayakta tuttuğu gerçeği kritik konuda acil bir gelecek vizyonu oluşturulması gerektiğini gösteriyor haberi dikkat çekiyor Karar Gazetesi'nde. Korkusuz Gazetesi yine asın faturayı cama, iktidar gelsin insafa başlıklı manşetle elektriğe dair tepkileri dile getirmiş. Sanata dokunma başlığı var. Türkiye'nin sanatçı fabrikası Basat binası tahliye edilmek isteniyor haberi var. Kütüphane yapılacağı gerekçesiyle tarihi binadan atılmak istenen Basat üyeleri Münir Özkul'un mezarı başında toplanıp şikayetçiyiz hocam, sizin okulunuzu kapatıyorlar dedi haberi yer aldı. Millet gazetesi onlar insan değil mi başlığıyla manşet çıkarmış. Teröristler için insan hakkını ağzından düşürmeyen Avrupa göçmen katliamına sessiz haberine yer vermiş. Milli Gazete köyler göçüyor başlığını taşımış manşete. Büyük şehirler köylerden ekmek beklerken köylüler büyük şehirlerde ekmek aramaya devam ediyor. Köyde yaşayan nüfus oranı %6.8'e kadar geriledi başlığı var. Keşmir yalnız değildir başlığı var. Yine başka bir haber, Pakistan'ın Peşaver kentinde 5 Şubat Keşmir Dayanışma Günü kapsamında gösteri düzenlendi. Cemaat-i İslami Senatörü Sirajul Hak destekçileri düzenlenen gösteri boyunca gruba liderlik etti denilmiş Milli Gazete'de. Milli Gazete'nin hemen ardından Milliyet Gazetesi var. Kardeşlik Megakası başlığı yer alıyor. Türkiye ile Azerbaycan arasında iki devlet tek millet ruhuna dayanan kardeşlik askeri alanda yeni bir seviyeye taşınıyor haberi yer alıyor. Detaylar Milliyet'te.
Vatan, önce Vatan gazetesi küresel soğuma tehlikesini gündeme taşımış, manşete taşımış. Posta gazetesi hayatımın davası başlığını manşetine taşımış. Bursa'da stajını yeni bitirip meslek hayatına başlayan avukat Ahmet Özdemir'in ilk duruşması hem acı hem de anlamlıydı. Avukat ağabey otomobille polisten kaçarken çarparak kız kardeşini öldüren sanığın davasına çıktı. Duruşmaya annem ve babam da katıldı. Onlarla göz göze gelince tuhaf oldum ifadelerine yer verilmiş avukatın Posta gazetesinde. Sabahta hamdolsun hafif geçiyor manşetiyle Cumhurbaşkanımızın rahatsızlığı, yani Covid rahatsızlığıyla ilgili ifadeleri manşete taşınmış. Son Söz gazetesi kartlı harcamalar katlanarak büyüyor manşetiyle çıkmış Son Söz. Türkiye'deki toplam kredi kartı sayısı 84 milyona, banka kartı sayısı ise 207 milyona ulaştı. 2023'te kartlı harcamaların 2,5 trilyon liraya ulaşacağı öngörülüyor haberine yer verilmiş Son Söz gazetesinde. Dolandırıcılıkta müstehcen fotoğraf tuzağı başlıklı bir haber var Son Söz'de. İstanbul'da yaşayan Fevzi S. telefonuna gelen utanmıyor musun bu resmi çekmeye ifadelerini yer aldığı SMS'e tıklayınca başına gelmeyen kalmadı. Rehberindeki 9 kişiye aynı anda mesaj iletildi. Mesaja tıklayanların da telefonlar bir süre kapandı. Bu yöntemin online avcılık olduğunu söyleyen siber güvenlik uzmanı Yavuz Selim Yüksel, size gelen mesajda bir problem olduğunu ve bunu çözmenizi istiyorlar. Hakkınızda bir takım müstehcen fotoğrafların internette dolaştığını, hesabınızdan birilerinin para kazandığını söylüyorlar. Mesajlarda bir netlik yoksa ve şüpheleniyorsak kesinlikle o linke tıklamamak lazım diye uyarmış. Son Söz gazetesinin ardından Sözcü gazetesine geçiyoruz. 4253 liralık maaşla geçinilmiyor, karın doymuyor. Asgari ücretli kasada kaldı başlığıyla yine ekonomik problemleri gündeme getirmiş. İYİ Partili Ümit Dikbayır asgari ücretli yaşamsal ödemelerini yaptıktan sonra kalan parayla markete gitti ama boğaza para yetmedi. Aldığı ürünleri bıraktı haberi yer almış Sözcü gazetesinde.
Türk Gün Gazetesi herkes haddini bilecek başlığıyla Bahçeli'nin sözlerine yer vermiş. MHP lideri Devlet Bahçeli ABD'nin Ankara Büyükelçisi'nin ayağının tozuyla İmamoğlu'na gitmesinin zarfsız bir mesaj olduğunu söylemiş. Türk Gün'de bu ifadelere yer verilmiş. Takvim altını oydu başlığı var. Yine burada siyasi içerikli bir haber. Türkiye Gazetesi gömülü hat gaza hazır başlığı var. Enerjide çözüm yanı başımızda. Kuzey Irak'ta 9 milyar metreküplük doğal gaz rezervi var demiş Türkiye Gazetesi manşette. Akit zillet din düşmanlığı ve sapkınlığa sessiz başlığını atmış. Millet İttifakı adı altında birleşip CHP'ye birçok belediye ve milletvekili kazandıran İYİ Parti'yi kastediyor galiba. Saadet Partisi ve diğer milliyetçi mütedeyyin görünümlü partiler vagon oldukları CHP ile HDP'nin rezaletlerine çıt çıkarmıyor demiş. Allah'ın lanetlediği eşcinsel sapkınlığı meşrulaştırmayı vaat eden Diyaneti ve İslam'ın mukaddesatlarını hedef alan CHP ve HDP'ye ses çıkarmayan bu siyasi partiler zillet hali yaşıyor diye bir yorum atmış Akit gazetesi. Evet, Yeni Asya liderler buluşması 12 Şubat'ta başlığını atmış. Kültüre kağıt kriz darbesi diye kağıt krizinden bahsetmiş. Yeni Birlik gazetesi Vatan İttifakı başlığına yer vermiş. MHP Genel Başkanı Devlet Bahçeli, Cumhur İttifakı'nın MHP için Vatan İttifakı olduğunu söylemiş. Bu ifadelere yer verilmiş. Yeni Çağ gazetesi iktidar gençlerimizi evlerine hapsetti başlığına yer vermiş. Gençleri umutsuzluğa sürüklenen ülkenin bir numaralı sorununun beka olduğunu belirten Deva Partisi lideri Ali Babacan, mezun olduktan sonra işsizler ordusuna katılan ve hayalleri iktidar tarafından çalınan gençlerin evlerine kapandığını söylemiş. Bahçeli'nin enkaz itirafı var Yeni Çağ'da. MHP lideri Bahçeli Kızılcahamam kampında CHP'yi eleştirdi. Türkiye'nin kötü yönetildiğini söylüyorlar ama iktidara geldiklerinde enkaza ne yapacaklarını söylemiyorlar diyerek enkazı kendisinin itiraf ettiğini Yeni Çağ bu haberde söylemiş. Yeni Mesaj İttifak Zirvesi diyor, yine bu buluşmayla ilgili manşetini taşımış bu haberi ve böylelikle Türkiye kardeş ülke başlığıyla yine Yeni Söz gazetesinde Mali Başbakanı Maye kardeş ülke olarak nitelediği Türkiye ile güvenlik alanında yapılan işbirliklerine değinmiş. Bu da manşetinde Yeni Söz gazetesi. Böylelikle manşetleri bitirdik sevgili dostlar. Bir başka programda görüşmek dileğiyle sürekli videolarımıza beğeni atıp, yorum atıp paylaşırsanız, kanalımıza abone olursanız biz sizler için daha iyi içerikler, daha iyi haberler, daha iyi programlar hazırlama amacının içerisinde olacağız. Unutmayın, hayat sizinle anlamı Forward sizlerle birlikte, sizlerle ayakta.